Çiftlikte 2 haftadır video çekmek istiyoruz ve sürekli hava yağmurlu oluyor. Bugün artık videoyu açtık, hava yine yağmurlu. Ay şu an vıcık vıcık yürüyoruz. <laughs> Şevki'yi göstereyim size. Aşkım.
Evet, hemen yağmurun faydalarını sizi göstermek için bir tarlaya doğru geçeceğiz.
Ay ortalık o kadar güzel olmuş ki yemyeşil.
Bir de baharda görmek lazım.
Bak geçen ya bir tane videomuz vardı Instagram'da, bu saman balyalarını buraya atmıştınız. Üstlerinde hep otlar çıkmış.
Ya bunlar çürüdü artık. Biz bir daha bunları, yani bunları hayvanlara versek hayvanlar gerçekten çok kötü hasta olurlar yani.
Olmaz aşk. Zaten o zaman kötüydü, şu haliyle hayatta veremezsin canım.
Verilmez.
<laughs> O konuyu hiç açma bence.
Hani bunlar altlık olarak dahi kullanmayın arkadaşlar.
<laughs>
Elinizde böyle malzeme varsa.
Aynen.
Çünkü hayvanlar sonuçta bu saman, ot, bunlar balya olduğu için yemek istiyorlar yani. Altlarını atsan da yemek istiyorlar.
Evet, mesela şöyle bir şey var. Buzağların altına asla böyle küflü balyaları falan atmayın. Ay yağmur geliyor. Küflü balyalarınızı atmayın. Çünkü onlardan hayvan yiyor ister istemez ve bağırsak hastalığı oluyor, ölüyorlar. Yani küf, hatta biz çiftçi eğitimine gitmiştik.
Kaan sesleniyor.
<laughs> Kaan sesleniyor. Çiftçi eğitimine gittiğimizde evinizin etrafında bir küflü balya bulundurmayın.
Gel geçelim.
Çünkü rüzgarla bile onun üstündeki parazitler gider demişti bir hocamız. Çok da doğru söylemiş. O yüzden küflü balyayı asla, yani kendiniz küflü bir şey yemiyorsanız bunu hayvana da yedirmeyeceksiniz. Altlık olarak dahi kullanmayacaksınız. O yüzden balyalarınızı iyi muhafaza etmeniz lazım. Yağmurdan, çamurdan, nemden.
Bu sadece balyalar değil. Hemen bahsedeyim ben de. Sılajların üzerinde bazen hava alabiliyor. Kenarlarında hani üstündeki naylon falan delinebiliyor. Küfür ediyor. Yani bu küfleri hemen kenar tarafına değil de kepçeyle, el arabasıyla olabildiğince uzak bir yerlere atmak lazım. Çünkü hava ortamlarıyla kurt, kuş bunların etkileriyle şey oluyor.
Ben sana çevireyim.
Sen söyle.
Bakteri üretiyor.
<laughs> Bakteri üret.
<laughs>
<laughs>
Yağmur bayağı çoğaldı. Aa, battım. Ay. Şu an battım. <laughs>
Evet, bu arada nar kabuğumuzu görmemiştiniz daha önce. Bunları yakınlarda bir fabrika var. Meyve suyu fabrikası. Onun posaları çıkıyor. Yaklaşık bir hafta kadar oldu. Çok uzun ömürlü değil ama çeşit olması açısından veriyoruz bunu. İlerleyen günlerde portakal sıkmaya başlayacaklarmış. Yani narenciye posalarını biz hayvanlara veriyoruz. Belki C vitamini açısından da iyi geliyor hayvanlara. Ama dediğim gibi çok uzun ömürlü olmaması biraz dezavantaj. Küfe falan dönme ihtimali oluyor. Parazit oluşturabilir. O yüzden kullanırken dikkat etmek lazım. Zaten burada da sılajımız birazdan hazırlamaya başlayacağız. Şu gördüğünüz yeşil alan bahar ayında güzelce bunları biçip hayvanlarımıza kaliteli kaba yem hazırlayacağız. Acıktınız mı? Gene günlük rutinlerimizi yapacağız şimdi. Sıyırıcılarımız çalışıyor şu anda. Devam ediyoruz. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu demir yalamak mevzusu büyük ihtimalle demir eksikliğinden kaynaklanıyor diyorlar ama tamamen araştırmadık. Bu konu hakkında da bilginiz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yani hayvanların belki %10'u bu hareketi yapıyor. Evet, resmen bir anda aydınlandık.
Hava gerçekten güzel bugün.
Arkadaşlar bize hastalıktan ari çiftlik nedir diye bir sürü soru gelmiş. Onu açıklamak istiyorum. Hastalıktan ari çiftlik, şap, brusella, tüberküloz gibi hastalıkların hayvanlarda bulunmaması demek. Tarım ilçe ya da Tarım İl Müdürlüğü tarafından hayvanlar sürekli denetleniyor. Onlardan kan alınıyor.
Bu testler sonucunda Tarım İlçe Müdürlükleri bize hastalıktan ari belgesi veriyor. Bu belgeyle beraber yasal bir şekilde parakende süt işi yapabiliyoruz. Hastalıktan ari olunca gönül rahatlığıyla sütümüzü kestiğimiz hayvanların...
Hayvanın etini yiyebilirsiniz. Hatta birisi şey demişti bize, hastalıktan ari olduğu için pişirmeden bile içebilirsiniz demiş ama biz bunu denemedik. Bence siz de denemeyin çünkü...
Ben bir defasında denedim.
Denedin mi?
Evet denedim. Ama bilmeden denedim. Sütü pişmiş sandım. Ocağın üstündeydi. Henüz daha pişmemiş. Öyle içtim. Gerçekten içiliyor.
Bir şey de olmadı. Sağlamsın maşallah.
Evet evet. Bence arada böyle sütü içmek lazım ya, çiğ çiğ.
<laughs> Ben hiç içmedim. Mesela ağız sütüne de çok faydalı diyorlar. Hatta peynir falan da yapan varmış. Ben hiç denemedim. Tadını bilmiyorum ama çok faydalıymış.
Ama şey oluyor, güzel oluyor. Böyle sapsarı kıvamlı böyle kaşar peyniri gibi oluyor.
Sen içtin mi?
Ama çok faydalıymış. Epey müşterilerimizden de soranlar oldu bize.
Ama bizim önceliğimiz tabii ki buzağa.
Buzağlar.
Önce o sütü buzağın içmesi lazım.
Evet, süt tankımızı yıkayacağız şimdi. Sıcak suyla biraz yumuşatacağız. Evet, tankımızı yıkadık. Birazdan bu hortumu, şu gördüğünüz hortumu oraya koyacağız. Daha sonra sağlam sütler gelecek. Bu tankımızın içine girecek. Sonra da soğuyacak sütlerimiz. Tüketime hazır hale gelecek. Diğer tarafa haydi. Haydi diğer tarafa haydi.
Ay! Pis pis pis.
Haydi haydi haydi. Haydi. Haydi haydi haydi. Haydi yürü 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 yürü. Yürü haydi. Haydi yürü haydi.
Haydi.
Hep. Ya bu ne böyle yerde? Senin yardımcın mı var? Pis pis pis. Kaçtı.
Bunlar sütlere.
Pist. Aa! Vallahi üstümüze geliyor.
Evet, sağımımız bitti arkadaşlar. İneklerimizi çıkardık. İyi kötü günlük temizliğimizi yaptık. Şimdi makinemizi yıkayacağız. Sen hala burada mısın ya? Şimdi bu aktarma hortumunu buraya takıyoruz. Su tankımız dolarken şöyle hemen gösterelim. Az bir şey kaldı. Yıkama otomatik olarak başlayacak birazdan. Biz bu sırada tankımızı çalıştıralım. Evet, bu arada yıkama başladı. Evet, süt tankımız da çalışmaya başladı. Şu anda bu karıştırıcı sayesinde sütümüz homojen bir şekilde karışacak. Her yeri eşit şekilde soğuyacaktır. Şöyle hemen göstereyim biraz. Sütleri 4 dereceye kadar soğuttuktan sonra şişeleyip paketleyip perakende servisi olarak adresinize getiriyoruz. Yıkamamız başladı. Şimdi yıkamayı biraz göstereyim size. Böyle kendisi otomatik olarak yıkamayı yapıyor. Günlük olarak sabah ve akşam temizliğimiz bu şekilde oluyor. Yıkama 3 aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Birinci aşama soğuk su, ılık su ile 35 derece geçmeyen bir su ile 5 veya 6 dakika durulama yapıyoruz. Daha sonra ilaçlı su ile 55 derece suyla ikinci yıkamamız yapılıyor. Üçüncü yıkamada ise gene 5-6 dakika durulama işlemi yapılıyor ve yıkamamız bu şekilde sonuçlanıyor. Bu sütleri gönül rahatlığıyla içebilirsiniz arkadaşlar.
Burada süt ölçerlerimiz var. Şu anda yıkamada olduğunu gösteriyor. Sağımda bunlar bir hayvandan kaç litre aldığımızı gösterecekler. Gösteriyorlar.
Arkadaşlar merhaba, kapanışa yetiştim. Bugün pazar hazırlığı yapıyordum. Yoğurtları dövüyordum, tereyağlarını hazırlıyordum. O yüzden bu videoda çok fazla ben yokum. Genelde Şevki bir şeyler çekmiş. Son dakikasına yetiştim. Bizden istediğiniz içerikler varsa bunları yazabilirsiniz. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, görüşürüz.